Merhaba arkadaşlar. Kademeli emeklilik konusunda muhalefet partisi milletvekilleri ve liderlerinden destek mesajları gelmeye devam ediyor. Anahtar Parti Genel Başkanı Sayın Yavuz Ağıralioğlu. Kendisi arkadaşlar Isparta İl Binası açılışında EMADDER temsilcilerinin sorularını yanıtlamış. Bir nebze Sayın Erdoğan'ın E Y T çözümü sırasında haksızlık yaptığından bahsetmiş. Yani bir emeklilik sıkıntısı, bir emeklilik haksızlığı böyle giderilmemeliydi demiş. Kademeli emeklilik konusunda da yine desteğini sürdürmüş. Gelin beraber dinleyelim neler söylemiş. Çok güzel konuşmuş aslında.
Başkanım, başkanım çekiyorum da. Şu an çekiyorum. EMADDER, kademeli emeklilik. Ee, İstanbul'da yapmış olduğunuz açıklamamızdan dolayı, açıklamanızdan dolayı arkadaşlarımız hakikaten çok memnun oldular.
Sağ olun.
Sizler, e, sizleri çok beğenerek de takip ediyoruz, biliyorsunuz durumu. Mihriban Uğurlu'muzun e, selamlarını tekrar iletmek istiyorum.
Sağ olun.
E, arkadaşlara bir mesaj verirseniz çok sevinirim.
İyi örgütlendiniz, çalışıyorsunuz. Türkiye'de bu işle ilgili bir hata yapıldı baştan. Tayyip Bey aslında bunu bu şekilde yapmayacaktı. Muhalefet olarak o zaman biz bastırdık. O da seçim sürecinde bir popülizme, plansızlığa kurban gitti.
Evet başkanım. Evet.
Dolayısıyla orada bir kademe konmuş olsaydı burada dahil bir mağduriyet oluşmayacaktı. Bir sınır tahdit konulsaydı, yani bir elli yaş tahdidi konulsaydı o aradaki doğacak kademeden istifade edecekler çıkabilirdi ama problem şu: sadece bir günle kaçıranlar falan üzerinden konuşmak doğru değil.
Evet başkanım.
Memleketi konuşacağız bundan sonra.
Evet başkanım.
Bugün benim hakkım ne olacak diyenler değil sadece. Milletimizin hakkını da kendi hakkı gibi koruyabilenlerle ayağa kalkabiliriz. Türkiye'de çalışan sayısını artıracağız. Emekli sayısını artırmaya çalıştığımız kadar çalışan sayısını artıracağız.
Evet başkanım.
Siyaset çalışan sayısını doğru artıracak, planı doğru yapacak.
Evet.
Emekli olmayı hak edenler de hak ettiğini verecek. Bu böyle yangından mal kaçırır gibi yahut ne koparırsam kar gibi bir hissiyatın itirazı değildir bu. Adalet itirazıdır. Adalet beklentisini yönetecek olan siyasettir. İnşallah biz şöyle düşünüyoruz. kırk sekiz milyon Almanya'da çalışan var. Türkiye'de otuz üç milyon var. on üç on dört milyon kaçak var. Türkiye'de eksik var. Eksik istihdam var. Ne evde ne işte çocuklarımız var. Ne istihdamda ne eğitimde. Ev genci diye bir şey var.
Evet.
Türkiye'de çalışmadan ayağa kalkamayız, üretmeden ayağa kalkamayız. Ama emekliye çalışan sayısının dünya ortalamasının çok uzağındayız biliyorsunuz.
Evet başkanım.
Yani bire dört idealidir, bire üç iyidir. Biz Türkiye'de oran çok düştü. Bu oranlarla bu memleketi ayakta zor tutabiliriz. O yüzden siyaset kurumu önce çalışan sayısını artıracak. Sonra bu emeklilikte mağdur olanlarla ilgili kademeli emeklilikle dahil bu süreçte hakkı yenenlerin hakkını teslim etmek zorunda.
Çok teşekkür ediyorum başkanım. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.